Deniz nasıl ödeyeceksin? Nereden bulacaksın abicim parayı?
Bir şekilde halledeceğim abi, merak etme, çözeceğim.
Bak benden sana abi tavsiyesi. Anneni al karşına konuş. Yani bu parayı ödeyin, bu işte daha fazla uzamasın. Kurtulun bu heriften ya. Tamam mı oğlum? Üzme kendini. Bir şekilde hallolacak. Tamam.
Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim kızım? Bunca yıldır uğraşıp didindin. Azıcık daha sabretsen bitiyor. Ama bir yandan da bu öyle başını çevirip görmezden geleceğim bir şey değil ki. Canı gitmiş adamın.
Başka hiçbir şey düşünemez oldum ya.
Bırak düşünme o zaman. Doğru bildiğin neyse onu yap. Canını alacak değiller ya. Gerisini boş ver.
Sağ ol. Galiba benim de duymak istediğim buydu.
Konuşabilir miyiz biraz?
Tabii. Seni dinliyorum.
Lafı fazla uzatmayacağım. Seni çok kırdım. Bir anda çıktı ağzımdan. Ne kadar yalnız olduğunu biliyorum. Ben sadece seni hak eden biriyle birlikte olmanı istiyorum. Seni sadece sen olduğun için seven biriyle. Dünyada en son isteyeceğim şey senin üzülmen çünkü. Benim için iki tane kadın var bu dünyada. Biri sensin, biri de Mine. İkinizi de kimselere değişmem. Neyse. Şimdi izin verirsen onunla da konuşmak istiyorum, yani Erkan Bey'le. Merak etme. Hiçbir şey yapmayacağım. Sadece konuşacağım.
Peki gidelim.
Anne, yalnız konuşmak istiyorum. Lütfen.
Tamam oğlum. Nasıl istersen.
Şu hale bak ya, adam yayılmış yine.
Sevgilim ben çıkıyorum.
Ay dur çıkma, parayı vereyim sana.
Ne parası?
Deniz vermişti ya, bende kalmasın. Sen kahvaltını et hadi. Al canım.
İyi de ne yapacağım ben bunu?
Banka yatıracaksın akıllım.
Ha tamam.
Yok böyle bir uyuz.
Ne diyor bu yine?
Yoz var. Yumurta var. Komiser ne yap lan?
Ya dün bir ara işim çıktı benim. Buna bıraktım arabayı. Zabıtalar gelmiş. Kurtulmak için bir numara çekmiş, aklın durur.
Hadi ya. Senin ne işin vardı?
İstanbul'dan arkadaşlarım geldi liseden. Onlarla birlikteydim.
Atakan niye haber vermiyorsun? Çağırırdık, evde yemek falan yapardık onlara.
Yok sevgilim öyle bir şey değil bu. Erkek erkeğe takılmaya gelmişler.
Pardon, erkek erkeğe derken?
Yok sevgilim merak etme. Bu bildiğin namuslu, karısından başka kimseye yan gözle bakmayan bir takım erkeklerin geyiği.
Yapma mavi göz yapma.
Mavi göz mü dedi?
Ama ne bileyim sayıklıyor işte, bırak. Sen gel bakayım buraya.
Geleyim. Ya dur hadi yemeğini ye. Aslı?
Beni çağırmışsın.
Ben söyledim çağırmasını.
Öyle mi?
Beklemiyordunuz herhalde.
Yok.
Neyse. Planlarımda bazı değişiklikler oldu. Bir süre İstanbul'a dönmeyeceğim. Burada kalacağım. Zaten annem işlerin başına geçmemi istiyordu. Ben de öyle yapacağım. Otel müdürü olarak bir itirazınız varsa hemen söyleyebilirsiniz.
Yok.
Tamam. Gidebilirsiniz. Bana müşterilerin listesini verir misin?
Tabii efendim. Buyurun.
Kızım sen Semih Hoca'yı neyle itham ettiğinin farkında mısın?
Farkındayım hocam.
Anlattıkların doğruysa neler olacağını biliyorsun.
Biliyorum hocam.
Olayı senden başka gören oldu mu?
Oldu. Semih Hoca'nın asistanlarından Volkan Bey de oradaydı. O da şahit oldu olaya.
Kızım bana Semih Hoca'yı gönderir misiniz lütfen?
Daha hızlı, daha hızlı, quickly, quickly, action istiyorum. Böyle patateslerden kan çıksın istiyorum, tamam mı? Şimdi onu ikiye böl çocuğum. İkiye böl. At onu şimdi. Bir tane daha al. Aferin.
Kolay gelsin aşçı Şirin.
Gargamel'i yok etmek için sihirli bir karışım peşindeyim.
Ha. Ben de onun için geldim zaten. Gel benimle. Bak şimdi. Elimde süper bir zehir var. Sen bir pasta yapıyorsun, koyuyoruz içine, Gargamel sizlere ömür.
Ya ben şaka olsun diye.
Ne şakası oğlum, ciddiyim ben.
Yapma Deniz kardeş, daha çok gençsin. Mapus damlanda çürürsün vallahi.
Bende ne alakası var? Aşçı sensin. Zehri de sen koydun. Ondan nefret ettiğini de herkes biliyor.
Bittim o zaman ben. Gideyim teslim olayım ha. Belki cezada bir indirim olur.
Ulan Halil hemen yemesen olmuyor değil mi?
Ayıp oluyor ama.
Olmuyor, olmuyor. Neyse. Sen şimdi hemen bir pasta yapıyorsun.
Hala pasta diyor ya.
Erkan için değil be oğlum. 210'da bir müşterimiz kalıyor. Bugün doğum günüymüş. Akşam bir sürpriz yapacağız şıklık olsun diye.
Olsun da hani sen terk etmiştin bu meydanı. Ne oldu?
Geri döndüm Halil'cim. Hiç niyetim yok burayı o herife bırakmaya.
Yürü be brother, kim tutar seni?
Neyse, unutma pastayı, tamam mı? Ha, kadın 50 yaşına giriyormuş. Üstüne de böyle şıklık olsun diye 50 melli yaz, mum falan dik, ne bileyim yap işte bir şeyler. Hadi kolay gelsin.
Tamam patron, ben hemen başlıyorum çalışmaya. Bırak patatesleri, bırak bırak. Onu çıkar, yağ çıkar. Şeker nerede? Hadi hadi, tempo tempo hadi.
Atakan! Ne haber Suat? Ne oldu, niye aradın?
Hiç ne olsun. Son iki günümüz. Çocuklarla yemek yiyeceğiz. Sonra doğru otele. Poker partisine devam. Tabii sen de geliyorsun.
Ya ben sonra geleyim. Bankaya gitmem lazım. Bir işim var.
Banka kaçmıyor abicim. Gidersin sonra. Daha doğru düzgün iki çift muhabbet edemedik. Hem konuşuruz hem oynarız hadi.
Kolay gelsin.
Hoş geldin gel. Nitürler nerede?
Bana mı soruyorsun?
Yo, ben kendi kendime.
Sen ne yapıyorsun?
Pasta. Deniz istemişti. Bir müşterinin doğum günüymüş de sürpriz yapmak için.
Yok artık yani, bir sürprizimiz eksikti. Kaldır at şunları çöpe. Akşam yemeği hazır mı?
Yok ama hazırlıyoruz.
İyi, at bunları, yemeği hazırla. Bak hala duruyor. Ya ben sana ne diyorsam onu yapsana. Hadi çabuk.
Tamam, nasıl isterseniz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.